YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yeni kutu açılımı. Ne için? LOGİTECH C922 için. Uzun süredir çalışıyordum. Baya kaç hafta götümü siktirdim Mustafa? Hesapladık mı?
Unuttum.
<laughs> Unuttum. Baya 2 aydır falan götümüzü siktiriyoruz. Hafta sonları çalışıyorum. Çünkü okul var. O yüzden bu şekilde bir tribe, bir konuya mensup olduk. Şimdi Logitech'i bilenler bilir. Çok güzel bir ünlü markadır. Bütün Twitch yayıncılarının kullandığı genelde yoğun olarak bir kamera webcam'dir. Ben bayağı uzun çalıştıktan sonra aldım. İşte başardık bakalım. Bilgisayarım çok kasıyor. GT 1030 kullanıyorum. Bayağı kasıyor öyle, haddi hesabı yok. Bu arada da niye böyle kapşonlusun derseniz çok acayip dedi yorgunum. Yani korona değilim bundan eminim çünkü burnum akmıyor. Ateşim yok. Ne bileyim tat alabiliyorum falan ama sıfır şey ben de. <laughs> Tüm amına. Ben <coughs> ayak, bacak yani 100 kişi beni dövse bu kadar acımaz diyeyim size, o kadar diyeyim. Her yerim çok kötü acımaktadır. Şimdi sizlere dilerseniz kutu açılımına geçelim. Çok güzel bir 1 milyar 200 girmiş bulunmaktadır. Tren yapacağız artık. Videoları beğenmeyenin hepsinin amma <laughs> falan diye böyle geçiririm. Hadi bakalım geçelim, kutumuzu açalım. Hazır mısınız?
Şekilli bıçağın yok mu?
Şekilli bıçağım yok mu? Aa, var, bekle bir saniye. Lise büyüdüğümüz...
Bakayım bıçağım çantamda.
Allah. Büyüdüğümüz <laughs> hale ya da şartlar buna alıştırdı bizi. Nereden yırttın lan Mustafa? Orus bak bunu bak. Baba Aras Kargo aç kapıyı. <coughs> Aras Kargo aç kapıyı, bak yaptığına bak. Bakar mısın şuna ya? Buradan Aras Kargo'ya da dava açıyorum. Amına koyarım, nasıl yok? Hazır mısınız? Bir dilim Mustafa'ya bir dilim bana, değil mi? <laughs> Ya amına koyayım harbi ya. Ya bunu bilerek mi yapıyorsunuz amına? Bu ne ya? Oğlum bunu bilerek taşak mı geçiyor bunlar amına koyayım ya? Herhalde şey var ya, Aykut'un çektiği Vine var ya. Bilerek atıyorlar. Kırılmaz yazıyor. Kırılacaklar diyor ama kırılacaklar <laughs> var diyor, atıyor yere. Komik doğrusu bir gülsene. Oo, wow. Manita fotoğraf atmıştır. Wow. Hazır mısınız? Kutuya gerek yok. Artık gördüğün gibi şu bıçağı da kaldırak. Şimdi şeyden ban yiyeceğiz ama. Şu görünmez. Arkadaşlar gördüğünüz gibi LOGİTECH C920. Şimdi tek bir sıkıntımız var. Benim ekran kartım <laughs> GT 1030. Amına koyayım bunu nasıl alacak onu bilmiyorum. Niye ben buna 1 milyar 200 verdim şu an onu da anlamadım ama. Artık
<laughs> Anlık pişmanlık hissi.
harbi lan, anlık pişmanlık hissi geldi ha, Kur'an çarpsın.
Açılım kılavuzu yok mu amına koyayım?
Harbi lan açılım kılavuzu falan yok. Bak bak bak. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ananı
Wow.
Aşağı bakın görüyorsunuz. <coughs> Nasıl çıkaracağız lan bunu?
Hem nazik olur musun?
1 milyar 200 verdim, anasını sikerim bunun çıkmazsa bu.
Kırarım parçalarım.
Bu beni aramazsa ben bunu kırarım. Ya baba neden çıkmıyor bu ya? Hı? Evet. Nice. Every day. My God. Kullanım kılavuzu burada arkadaşlar. Bakalım ne yazıyor kullanım kılavuzunda. Tamam, götten sokun diyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam burada da var. Bu ne? Logitech diyor. Tamam. Bunlar şey ya. O siyah olan ne biliyor musun arkadaşlar?
Aman amına koyayım.
Bu şey. Bunu da size söyleyeyim. Bu muhtemelen o şey. Bu şey şu an göstermiyorum. Burada şifresi var. Bunu uygulamasına giriyorsunuz. Size 3 aylık şey veriyor. Elim kanamış. 3 aylık bu Logitech'in kendine ait uygulaması var. Çok güzel bir uygulama. Blur falan ekleyebiliyorsun. Yazı ekleyebiliyorsun. Onu kullanma imkanı veriyor. Evet. Bakalım. Logitech'imiz Besmele ile. Oh my god. My god. Shit. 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 Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar götüm hala acıyor. Oğlum yüzümü de alsana sadece, onu alma. Nasıl açıldığını da bilmiyoruz amına, korkuyoruz. İşte bu paketi açamadım ya. Kur'an evliya çarpsın harbi siktir olup gideceğim burada.
Burayı terk et.
Senin ananı sikerim burayı da. Nasıl açılıyor burası? <clears throat> Niye açmadık bunu ya?
Ne bileyim amına koyayım.
Yeni videomuzda arkadaşlar YouTube kanalımdan videoları da izleyebilirsiniz. Bu webcam'i de niye aldım bilmiyorum. Bir anlık pişmanlık hissi geldi amına koyayım bana ya. Evet. Oh my god. Nice.
Buradan direkt geçiş yapalım şeye.
Tabi buradan webcam'e geçiş yapacağız inşallah. Tamamdır. Hocam. Şimdi amına koyarım. Kalk. Kalk bir dakika, bir saniye. Kapatabilirsin videoyu. Ya da kapatma direkt, dur. Ayağımı çekme gerizekalı. Evet. Şöyle OBS'imizi açalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bir ışık yok ama Böyle bir görüntü. Aha, ananı sikim blur yapıyor lan. Oha, 10 numara. Şu an bir kamerada bir odaklık bozukluğu var. Bir saniye, şunu böyle bir ortaya getirsek. 10 numara 5 yıldız. Ses alınıyor mu? <coughs> Güzel, 10 numara. Sesi buradan kapatalım. Tamam, mikrofonumuz var. Bir saniye. Arkadaşlar, kamera güzel çalışmaktadır. Hayırlı olsunuzu alırım. Ben biraz rahatsızım. Arka tarafta da ceset var. Şu an çok fazla video çekemiyorum. <laughs> Sen artık benim kızımsın. 1 milyar 200'e değdin. Hadi bakalım, gene iyisin. Blur. Bakayım, blur ver, blur ver, blur ver. Aa. Aa, oh my shit. Bir ters çeviriyor.
Bu duracak mı?
Arkadaşlar bu da bir parçası var burada da. Böyle bir parça. Bunu böyle şey yapıyorsunuz. Götten pompa yapıyorsunuz. Heh. Böyle ters çeviriyorsunuz arkadaşlar.
Anlamadım, onu bir gevşet önce, şuradan gevşetiyorsun.
Öyle mi?
Hı.
Büyük sıçtık ama. Böyle bir küçük bir aparata bulunmaktadır. Umarım dersimizden kalmayan değil mi? <coughs> Hastayım ben. Bu aparat da yanında gelmektedir. Şimdi de bir de uygulaması var. Bunun uygulamayı şu an kullanmayacağım. Kullandığım zaman ayrıca video çekerim sizlere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum. Küçücük minnacık bir şey. Hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aman sikim çok güzel ya.
Şöyle acaba bu duracak mı?
Tabii oğlum bak.
Şu an sana mı odaklı? Ananı sikeyim oğlum, bu ne lan?
Bak şu an bak. Ya. Değil mi? 1 milyar 200 diyorsun, geri zekalı, kendine gel. Hadi öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yeni videolarla karşınızda olacağım.